Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızda. Son videoda hatırlarsınız tüccar ve Greg kombosuyla rakiplerimizin içinden geçmiştik. Bugün daha farklı kombolar yapmaya çalışacağım ama oyun vermeye devam ederse alacağım tabii ki. Çünkü olayınız galibiyet kazanmak arkadaşlar. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Farmla ya da rakibe saldırarak. Ben tüccar ve Greg'im olduğunda şahsen bunu saldırmadan yapıyorum. Mesela şu an olduğu gibi normalde Greg alacaktım zaten. İlk Greg'i seçtim. Görmüşsünüzdür siz de. Ama bir barbarla başlayalım. Ondan sonrasına bakacağız nasıl şekillenecek. Mesela tüccar geldi. Olur. Neden olmasın? Şu hemen goblini alabilir miyiz? Çok hızlı değil ama alabiliyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle tüccara fokuslanır mısın? Tüccara fokuslan sen. Tüccarımızı her türlü koruruz zaten. Bir barbar daha. Bir barbar daha alalım. Şu an güzel durumdayız. Farmsız ilerlemeye çalışacağım bu sefer. Oradaki düşenleri de dönüp alacağız. Tüccar olması aslında farma yönlendiriyor. Mecburen diyor ki hani farm yap. Elmas versin sana tüccarların diyor oyun bildiğiniz ama mecburen barbarla oynamaya çalışacağım bugün. Daha çok böyle atak oynamaya çalışacağım. Yani barbar alalım. Tüccarımızı aldık. Tüccarımızı da füzyon yaptık. Şu an iki tane füzyonum var direkt. Güzel. Şu adamı döverim aslında ben. Çok basit şekilde döverim hem de. Şu sandığı alalım mı be? Tüccar çıktı yine ya. Yani farm arkadaşlar. Yine farm'a gidiyoruz. Bakın hani rakiplerimi tokatlayabiliyorum yine ama. Çünkü barbarım çok sağlam. Barbar gerçekten bu oyunun en iyi atak kartı arkadaşlar. Şunu alalım. Güzel. Abi sen de ölür müsün artık rica etsem ya? Öl artık. Teşekkür ederim ya. Sonunda be kardeşim. Şuradan bir barbar çektik. Şunların ortasına bırakacağım. İkisini de dövsünler. O beni dövebilir arkadaşlar. Hiç bulaşmaya gerek yok. Ama mesela o adamı öldürmeye çalışırken çok fazla vakit kaybettim ve dördüncülüğe geriledim. Böyle de sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Eğer savaşarak oynayacağım ben derseniz. Farm yaptığınızda hiç kimseye ihtiyacınız yok. Kendiniz farmlayarak oynuyorsunuz zaten. Tamam. Şöyle şurayı bir gezelim mi şöyle altınları almak için? Şöyle bir gezelim. Hem tüccarların... Oo, Barbar Claw füzyon geldi direkt. Çok güzel. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar bu iş. Büyücü alacağım. Çünkü alan hasarı çok fazla. Arkadan güzel vuruyor. Gerçekten çok güzel vuruyor arkadan. Kanka sen beni döversin be. Ben kaçayım direkt senden. Büyücü alacağım yine. Çünkü demin büyücü aldık. Oo, yeni büyücümü öldürdü direkt. Sıhhiyecim de yok. Yani kaldık şu an. Bu şekilde. Abi arkaya atma onları be. Onları arkaya atma kanka. Tamam, şu botlarımı biraz biriktirmek istiyorum artık. Çünkü biri bizi dövdüğünde kaçamayacak hale geleceğiz bu sefer.
Zaten 10 elmasla şu an öndeyiz. 20 elmas oldu. Tüccar farkı. Direkt tüccar farkı diyebiliriz buna. Büyücü alacağım. Onunla füzyonlayalım. Oyun güzel bu arada. Karakterler verdi gerçekten. Oyun güzel baktı bize oyun. Yine büyücü alacağım. Bir kere aldık. Devam edelim. Çok güzel be. Of. Mükemmel kastık şurada var ya. Şunları alalım. Burada bırakacağım. Farm yapmanın güzelliği de bu. Oyunun sonlarına doğru birbirlerine çok bitişik oluyor farmlar. O yüzden arasına bırakıyorsunuz. Tüccarınız da varsa tadından yenmiyor zaten. Benim hiç o elmasları toplamaya niyetim yok. Gerek de yok, ihtiyacım da yok yani. Zaten gördüğünüz gibi ben fazlasıyla <laughs> alıyorum onları. Tüccar gerçekten bu oyunun gizli kahramanı diyebilirim. Çok fazla işe yarıyor. Güzel. Of, arkaya ne attınız öyle siz oğlum? Ya baksanıza en yakın rakibimi ikiye katladım neredeyse arkadaşlar. Yani neredeyse ikiye katladım gördüğünüz gibi. Şu golemi de alalım hemen. Zaten hızlı öldürüyoruz. Hem şu an güçlüyüz hem de çok iyi elmas kasıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Gerçekten güçlüyüm yani. Hem güçlüyüm hem dövüyorum. Ben Meis nerede aldım ondan haberim yok mesela. Yani <laughs> yanlışlıkla seçmiş olabilirim. Yüksek ihtimalle <laughs> yanlışlıkla seçtim ama bu kadar basit aslında arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçebiliriz. Çok rahat bir galibiyet aldık. Gerçekten fazlası da rahatlı ve barbarım sayesinde hem güçlüydüm hem de rahat rahat gezebiliyordum haritada. O yüzden oyunun başlarında barbar varsa barbar almaya özen gösterin. Çünkü barbarlar hiçbir zaman sizi yarı yolda bırakmıyor arkadaşlar. Hem barbar kral hem de normal barbar gerçekten çok sağlam. Şeyle aldım çünkü fightlarda arkadan çok güzel bozuyor rakibi. Yani bir koyuyor hepsini birden stunlıyor. O olayını çok seviyorum Shelly'nin. Şimdi bunu daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen Colt geldi. Colt olsun. Bu el mesela farklı bir build yapacağız gibi duruyor. Çünkü mecburuz. Oyun bunları veriyor bu el. Ama sıkıntı değil. Bunlar da güçlü karakterler. Güzel ama benzer vermesi lazım. Tam onu söyleyecektim. Çok fazla da bir slot yok. Yani niye yok? Şunları öldürelim. Kanka sen çok vuruyorsun biliyor musun? Sen gerçekten fazla vuruyorsun biraz. Shelly alacağım. Çünkü füzyon yapmak istiyorum. Sandıkların fiyatı biraz azalsın arkadaşlar. Ben şuna gideceğim bu arada. Tamam. O çıktı oradan. Beni ilgilendirmiyor. Yine Shelly alacağım. Aslında önüme bir tank lazım. Ama o tankın da aslında El Primo olmasını istiyorum. Umarım El Primo verir oyun bana. Colt olur bu arada şu an. Yine Shelly alacağım. Şu an Shelly birliği gibi olduk ama yapacak bir şey yok. Kanka seni bir öldüreyim ben be. Tamam seni bıraktım ben. Tamam seni de öldürdüm. Onları da öldürdüm. Hepsini öldürüyorum şu an. Colt aldım. Bu adamı da indirdik böylece.
Kanka hem seni aldım hem orada devi aldım yani bildiğiniz bayağı. Şu an babaya kralım. Şeli alacağım. İkinci füzyon şelimizi yapalım. Bugün oyun beni seviyor arkadaşlar. Bugün oyun beni gerçekten seviyor ama şu an pek sevmedi. Buz büyücüsü alacağım. Arkadan biraz etkisini göstersin bize. Şöyle arkasına bıraktım adamlarımı. Buz büyücüsü gördüğünüz gibi nasıl yavaşlatıyor yani. Bu olayına bayılıyorum buz büyücüsünün. Tamam. Şuradaki karakterler, şuradaki slotlar derken her şey birbirinin içine girdi. Colt füzyonumuzu da yaptık. Süper dondurmamı attım. Orada bir rakibimizi dövelim. Çok güzel dövüyorum be. Mükemmel dövüyorum ya. Gerçekten. Zıplamadan alabilir miyim seni? Alamadım. Zıplamadan alamadık arkadaşlar maalesef. O zıplamadan ben kaçayım oradan. Görüşürüz, Allah'a emanet. Buz büyücüsü gerçekten çok güzel bir etkisi var. Bir tane sıhhiyeci istiyorum aslında ama oyun vermiyor şu an bana ısrarla. Shelly alacağım. Nita alacaktım aslında ama Shelly'le devam etmek istedim. Çünkü hasarı çok tatlı. Gerçekten hasarı çok güzel yani. Kanka seni de öldürürüm ben bu arada. Yani bayağı katiliniz olurum bugün ben sizin. Bunu da aldık. Mis gibi oldu be. Gerçekten. Haritayı temizliyoruz arkadaşlar. En yakın rakibimle aramda 2 kat fark var. Sıhhiyeci geldi. Hiç düşünmeden sıhhiyeci. Çünkü çok savaşa giriyoruz. Canları çok azalıyor. Canlarını korumam gerekli. Yine sıhhiyeci alacağım. Aslında buz büyücüsü çok tatlı olabilirdi ama gerek yok. Bu arada o sandığı da alırım. Sandık belasını da alırım. Ama almayacağım hemen. Onu biraz canını indirsiler. Oradaki fightlar hoşuma gidiyor benim. Colt aldım. Hasar. Hasardır. Severiz hasarı. Oradaki sandık babasını aldı, belasını aldılar. Babası ne ya? Of çok güzel vuruyorum. Ama çok da abartmayalım. Çıktım oradan. Oradan çıktım. Biraz canlarımızı yenileyelim. Zaten gördüğünüz gibi dehşet bir fark var rakiplerle aramda. Beni alabilecek kimse yok şu an. Artık vuruşlardan da kaçmama ihtiyacım yok. Çünkü hepsini dövebiliyorum arkadaşlar. Onu, onu, onu sırasıyla. Müthiş. Harika. Nita alacağım. Önümüze bir tank alalım. Seni de döveyim mi? İstersen döverim kanka. Barbar kral olsun. Aslında orada bir Max vardı. Evrimli hem de Max'im. Ama almış bulunduk. Of, çok hızlı alıyorum ben bunu be. İnanılmaz hızlı alıyorum. Bir saattir bununla mı uğraşıyor bunlar? Yani ben bu kadar basit alabiliyorsam. Yani bunu alalım da garibanlar da arkadaşlar biraz elmas toplasın. Gördüğünüz gibi her yere saçılıyor zaten. Oo kanka. Tamam. Güzel açıdan girdin savaşa. Ona lafım yok ama en yakın rakibimi ikiye katlamışken bir savaş uğruna ben elmaslarımı heba edemem. Kusura bakma. Bu arada o fight'ı da yapsam hiçbir türlü geriye düşme imkanım yoktu. Çünkü 413 209. Manyak bir fark var yani arada.
Bu rakipleri gerçekten güzel tokatladık. Muhteşem iki maç oynadık. Gerçekten ilk iki maçta da rakiplerimizi ağır tokatladık arkadaşlar. Harbiden iyiydim. Umarım son oyunda da istikrarımızı bozmayız ve güzel bir galibiyet alırız. Çünkü bu oyun kazanınca zevkli. <laughs> Yani şöyle kazanamadığınızda sinir oluyorsunuz. Bak Greg verdi mesela sadece. Biraz farmla ilerleyeceğiz. Ondan sonra artık sağlam karakterlere yöneleceğiz mecburen. Mesela Greg tüccar kombosu bu yüzden çok güzel oluyor işte. Felaket elmas veriyor çünkü ağaçlar. Tüccarımı aldım abi ben. Ben biraz farmlayayım ben. Bu el biraz farmlayayım ya. Bir tane daha tüccar geldi. Olur. Neden olmasın? Severiz. Ağaç yok mu ama? Şu tarafta kaldı bir tanesi. Gördüm de. Tamam. Ağır silahlı aldım, yanlışlıkla aldım. Yemin ederim yanlışlıkla aldım. Çünkü tüccar füzyon yapacaktım ama yapamadık. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi şu an. Yani orada yanlış bir seçim yapmış olabilirim ama onu devam ettiririz. Ağır silahlıdan gideriz. Önümüzde de bir tankımız olmuş olur böylece. Hatalar olur arkadaşlar. Her zaman hatalar olur. Ama bundan faydalanabilirsiniz de hatalarınızdan. Eğer akıllıca kararlar alırsanız. Mesela burada iki tane ağaç var. Buradan çok güzel elmas düşürecek bize tüccarlarımız. Hiç golemlerle uğraşmıyorum gördüğünüz gibi. Aslında golem haritası ama barbarım vesairem olmadığı için uğraşsam da kolay kolay öldüremeyeceğim. Greg verdi oyun. Aslında ağır silahlı alacağım. Çünkü füzyonu bir yapalım. O vuruştan kaçarım ben. Ona enayi değilim o kadar. Yine tüccar geldi. Güzel. İkinci füzyon. Gördüğünüz gibi zaten golemi o kadar ağır alıyorum ki hissediyorsunuz yani. Bu el farm yapmalık bir el. Abi tüccar gelir misin? Greg alacağım. Çünkü bir tane daha Greg'im var. Yani gidip başkası öldürmesin en azından. Güzel. Yani ihtiyacım var mıydı öldürmeye? Hayır. Ama onu da öldürmek istedik. Şunları alalım. Ondan sonra hemen şuradaki sandığa yöneleceğim. Tüccarlarım da versin elmaslarımı. Mükemmel. Geldik. Greg yaptık. Şu an 3 füzyon ve farm makinesi olmak için hazırız. Harika. Şunları da alalım. Hemen sandığa yöneleceğim. Buradan bir şeyle alalım artık. Artık bir şeyle alalım. Kanka ben seni çok geç alıyorum maalesef ya. Aslında çok hızlı almak isterdim seni ama maalesef onu başaramıyoruz şu an. Güzel. Yakın rakiplerimiz var. Bu el çok farklı yapamadık. Ama iyiyiz. Kötü durumda değiliz. O adam bana yanaşamaz. Her türlü kaçarız. Sıkıntı yok. Yani kötü geldi. Çok kötü geldi hem de. Ben bir kaçayım kanka. Ben şunu alsam sen beni döver misin? Kanka sen beni dövemezsin ki hiçbir türlü. Ben senin hiç canına bakmadım ya. Pardon. Sen kimsin ya? Hayırdır lan? Ben bunu bir döveyim mi bu kenarda sıkıştırmışken? Döveyim evet. Evet evet döveyim. Neden dövmeyeyim ki arkadaşlar? Sıkıştırmışız hazır. Ağzına ağzına vuralım. Tüm karakterlerin canı felaket gidiyor şu an. Ve bu adamı... Ulan son anda mı füzyon yaptın gerçekten ya? Kanka ölür müsün? Bu arada yani iyi de kartları var gerçekten önünde.
Yine füzyon yaptı. Yok kanka. Senden olmayacak. Bak zaten adamı öldüreyim derken o kadar vakit kaybettim ki gördüğünüz gibi. Yani bildiğiniz resmen birinciliği devir teslim yaptık adama. Gerek yok abi. Gerek yok. Oyalanmaya gerek yok buralarda. Şöyle bir bomba atayım sana ben kanka. Çok yanlış kişiye bulaştım. Kusura bakma kankam ama. Yani biraz yanlış oldu. Biraz ama çok değil. Affettim seni. Dynamike aldık. Şunu ben döverim seni biraz. Oradan senden gelecek elmasları da toplarım. Oh! Daha ne olsun. Çok güçlü değilim şu an. Onun da farkındayım. Ona göre kaçarak oynuyorum zaten fark ettiğiniz üzere. Botlarımı biraz biriktirmek istiyorum. Farkı da yaptık. İkinciyle iyi kötü biraz farkımız var şu an. Güzel. Harika. Harika. Tamam. Bunları da aldık. Mesela gördüğünüz gibi çok felaket bir hasar yedim orada. Daha benim savaşmaya ihtiyacım yok. Zaten çok daha öncesinde aslında savaşmaya ihtiyacım yoktu ama yine de action olsun dedik. Yani daha önceki videolarımda da söyledim, yine söyleyeyim. Aslında bu oyunda hiç savaşmanıza bile gerek yok. Farmla gayet iyi şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Ama eğer tüccarınız varsa onu da unutmayın. Tüccar yoksa hiç farmla uğraşmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar kasarsanız kasın 3. olursunuz, 4. olursunuz. Yine ilk 5'te olur musunuz? Evet. Ama sizi güçlü biri sıkıştırırsa ölür gidersiniz. O yüzden farmlarken barbar, ağır silahlı gibi tank ama güçlü karakterler de almaya dikkat edin. Ağır hasarlının hasarı barbar kadar güçlü olmazsa da o da iyi bir karakter. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bugün 3 tane güzel oyun oynadık ve 3'ünü de güzel şekilde kazandık. Çok rahat şekilde kazandık. Doğru komboları yaptık. Doğru füzyonlarla ilerledik. Güçlü rakiplerden kaçtık, zayıflara dadandık ve bu şekilde güzel bir şekilde 3 galibiyet aldık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.